Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ayakta çektiğim ilk video ile karşınızdayız. Bugün E B A'da ilk günüm nasıl geçti videosu çekiyorum. Gayet güzel bir video olacağını düşünüyorum. O zaman bir sandalye alıp gelelim. Bu arada arkadaşlar, arkaya astığım posterin farkında olanlar. Daha önceden gördüm diyenler like atsın. Evet, dediğim, dediğim gibi bu video çok değişik bir video olacak. Çünkü E B A, E B A'da hazırladığım, hazırlamış olduğum bir ders programım var. E B A'da yapmak için öğretmen öd- <laughs> yığın yığın ödev yağdırdı. Ve ben de bunları hafta sonuna bırakmayacak şekilde hafta sonu sadece İngiliz... Hafta sonu hiç bırakmayacağım ya. Evet, hafta sonu hiç bırakmayacak, hafta sonu böyle rahat rahat kitabımı okurken, kardeşimle oynarken geçirebileceğim bir zaman bırakmak için hafta içi bütün ödevlerimi bitirmeyi planladım. İlk önce bir sohbet ortamı ayarlayalım sizle. E B A ile E B A'da ilk günüm nasıl geçti? Daha önce hiç E B A kullanmadım. O yüzden çok değişik oldu. Bir öğretmen bana gösteriyormuş gibi yaptım. Hatta ben ikinci sınıftan başladım izlemeye. O kadar heyecanlıydım. Kadın baş... Evet, evet bugün başlıyoruz dediği an aşırı heyecanlandım. Annemi, annemleri attım salondan, televizyondan izledim bu arada. Size televizyondan izleyin, çok fazla bir uyarı var ama çoğu kişi böyle web sitesinden bak- giriyor, bakıyor. Televizyon izlen, izlenmesi, izlenmesi yoğunluğu daha çok azaltacaktır. Uyarılarına kulak asın lütfen. Bu arada bir korona tatilinde çok güzel bir etiket yapmışlar. Tatil değil, uzaktan eğitim diye bir hashtag yapmışlar. O hashtag'e de bir bakın. Yani. Evet arkadaşlar, kadın da anlatırken, yani o hoca da anlatırken ben de birkaç özet özet çıkarttım. Hemen o özetleri size göstereyim. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir defterim var, kırk yaprak. Ben buraya birinci sınıftan beri konu özetlerini, kitap özetleri gibi şeyleri yazıyorum. Ama leş gibi yazıya bakar mısınız? Birinci sınıf yazım. Neyse. İlk önce E B A, E B A notlarına küçük bir giriş yaptım. Dedim ki, netliyor mu? Hı, tamam. Dedim ki E B A pazartesi notları. Birinci ders Türkçe. Tamam, milli kültürümüz. Başlama saati on iki sıfır sıfır. Bitme saati on iki otuz. Özür dilerim. Konu hep büyük not. Hep büyük. Evet, hep büyük, hep büyük konunun ismi herhalde. Notlar, hep büyük efsanesi notları. Alış, e, ilk önce burayı dinledik. Sonra atasözünü yazdım. Sonra bilmediğim kelimeleri, gerçekten bilmediğim kelimeleri buraya not aldım. Ardından iki tane başlık buldum. Sonra bir tane E, atasözü çok dikkatimi çekti. O atasözünü de not almak istedim. Sonra tırnak işaretiyle ilgili iki tane bilgi yazdıktan sonra kapattım. Bir de öğretmen çok hızlı. İlkokul, ilkokullar not, notları not almaya akılları ermez gibi bir şey defter. Sürekli böyle durduramıyoruz televizyonu. İki kere tekrarını izledim. O anca anlayabildim, bu Türkçeyi yazabildim. Ama, ama matematik notlarım daha az böyle. Genelde küp, geometriydi. Bu şekilde hemen göstereceğim. <laughs> Bunları niye çizdim bilmiyorum. Biraz güldüm ama bu şekilde. Şimdi e, okumak istediğim kitaplara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki, e, iki tane böyle çizgili <laughs> kitap var. Ama biri karışık. Karışık benim yaşıma göre uygun olmadığını biliyorum. Ama gayet eğlenceli gidiyor. Bugün başladım. Bu hafta okumak istediğim ilk kitabımız buydu. yüz elli dört diyeyim, hatta yüz elli beşte denilebilir. yüz elli dördün yarısına bıraktım. Neden böyle bir şey yaptım? Neyse. Gayet güzel gidiyor şu an. Sharon Draper. Ee, bu arada e, Kiraz Ağacı ile aramızdaki mesafeyi okuyabilirim. Bir de bu şekilde bir broşür verdiler. Netleştirelim. Bir de arkasında hepinizin bildiği <laughs> yine Genç Timaş'ın bir broşürünü verdiler. Gayet güzel bir ilerliyor. İkinci kitabımızı göstermekle devam edelim. İkinci kitabımızın ismi Çizgili Pijamalı Çocuk. John Boyne'un çok böyle bilinmiş bir kitabı. Burada acayip güzel değil mi? Bakın şu şekilde. Yine bu şekilde kullanılabilir. Ama kitaplığınıza daha çok yer kaplasın istiyorsanız. Ben bayağı istiyorum böyle bir şey. Hatta bazı kitapları kitaplıkta güzel dursun diye yapıyorum. Kitap okumanın en güzel yanı da kitaplığı düzenlemek olduğunu düşünüyorum. Şimdi çözeceğim testlere geçelim. Arkadaşlar çözeceğim testler burada. Ve ben burada salı çarşamba diye sıralandırdım. İlk önce yarının, bugün hiç çözmek istemedi canım. İngilizcelerden birkaç özet tekrar yaptım. Yani konu tekrar yaptım. Birkaç küçük test çözdüm. Ama onun dışında hiçbir şey yapmadım. Çünkü İngilizce ödevlerimi bitirememiştim. Evet, şimdi bakıyoruz. Salı günü e, derslerimiz sosyal ve fende. O yüzden ben de sosyal ve fene özgü bir şeyler yapmak istedim. İlk önce konuyu dinledikten sonra sosyal herhalde daha önceden gelecek. Ona göre çözeceğim. Şu şekilde sosyalimiz var. Zaten evet, bu sosyal değil mi? Evet. Sosyalden böyle küçücük üç yaprağımız vardı. Bunu hemen bitireyim o gün sosyal varken dedim. Ve çözmek istedim. Sonrasında şu şekilde beş yapraklık bir fenimiz var. Bu şekilde bunları bitirmeye karar verdim. Gayet hafiften başladım haftaya. Gayet de güzel gideceğini düşünüyorum. Şimdi e, sıra geldi matematiğe. Matematikten de sekiz yaprak geometri vardı. Geometriyi çarşamba günü matematik ve Türkçe varmış. Ama matematikten çok fazla sayfa olduğu için e, bunu daha önce koymak, öne koymak istedim. Ve matematik yaptım. Aslında matematiği bitirirsem tekrardan, çünkü geometri sevdiğim bir konu, matematikte özellikle. Bitirirsem Türkçe'ye geri döneceğim. Sonrasından Türkçeden var. Türkçeden altı sayfa var. Dediğim gibi matematiği bitirirsem, zaman kalırsa Türkçe'ye yöneleceğim. Şimdi devam edelim. Ama aslında bir şey diyeceğim. İngilizceydi ve çok fazla İngilizce ödevim olmadığı için bunu da araya sıkıştıracağım. Ya matematiği bitirince İngilizceye devam edeceğim ya da Türkçeyi bitirince İngilizceye devam edeceğim. Büyük ihtimalle matematiğe devam edeceğim. Burası delirmiş bir durumda. Göremiyorsunuz. Ve işte İngilizceden iki tane Cambridge Global var. Bunların ikisinden de bir sayfa var sadece. İngilizce hocam, İngilizce hocalarıma çok fazla teşekkür ediyorum. Bu şekilde. Burayı görmek istemezsiniz arkadaşlar. Neyse. Sonra son olarak Cuma günü içinde sosyal ve fen için fen kitabımızdan fen fen te, fenden test. Bu arada fasikülden test çözmeyi seviyorum. iki, üç, dört ve beş sayfadan bu şekilde hafif bir fen çözeyim dedim. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Haftanızı güzel değerlendirin. Hoşça kalın.